Merhaba arkadaşlar. Bugünkü vaka sayısına göre okullardaki son değerlendirmeyi yapacağız ve önemli gelişmelere bakacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Hemen bugünkü tabloyu bakalım. Toplamda üç yüz on dokuz bin iki yüz altmış kişiye bugün itibariyle test yapıldı ve bu testler arasından yirmi bir bin üç yüz elli dört kişiye ise vaka tanısı yani pozitiflik tanısı kondu. yüz bir kişiden de üzen haber geldi. yirmi beş bin altı yüz kişi ise iyileşti. Hemen şunu hatırlatalım. Uzmanlar tabii ki uyarıyor. Çünkü aşılamada şu anda çok ciddi bir durgunluk var. Yani günde otuz bin yirmi bin aşı anca yapılıyor. Yani üçüncü doz aşılar neredeyse hiç olmuyor. Eğer bu şekilde devam ederse önümüzdeki üç ay altı ay sonra e, aşıların antikorları yani bağışıklığı düşerek üzen haber sayılarında en başa dönüleceği, yani ilk başlarda nasıl aşı yokken bir durum vardı biliyorsunuz ki yine o şekilde o duruma dönüleceği ve aynı şekilde üzen haber sayılarının artıp yoğun bakım sayılarında e, hastanelerin e, doluluk oranlarında artacağı e, söyleniyor uzmanlar tarafından eğer aşılanma olmazsa. Ve aynı şekilde tabii ki yoğun bakımlar arttıkça üzen haber sayıları da maalesef artacak. Bu da e, hastanelerin doluş oranlarını yani doluluk oranlarını e, maalesef ki arttıracak. O nedenle uzaktan eğitim açısından, online eğitim açısından bu durum en çok etkileyen etkenlerden biri. Yani yoğun bakım hastaneye yatış bu durumu çok etkiliyor. Bunu aktaralım. O nedenle, e, önümüzdeki aylar, önümüzdeki günler çok önemli geçecek. E, koronavirüs açısından özellikle yaz ayları. E, biz sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Son durum bu şekilde. Önemli gelişmeleri de aktarmaya devam edeceğiz sizlere. Sizler kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.